Mücevhere felsefi ve sanatsal bir bakış açısıyla yaklaşan kültürel mücevher sanatçısı Suzi Dilara Yücel'le söyleşi. Çocukluğundan itibaren ney yapım ustası babasının yanında atölye kültürüyle yetişen sanatçı, Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Çalgı Yapım ve İstanbul Aydın Üniversitesi Kuyumculuk ve Mücevher Tasarımı bölümlerinde eğitim aldı. Mücevhere felsefi ve sanatsal bir bakış açısıyla yaklaşan Yücel, kültür ve medeniyetlerin ruhunu taşıyan eserlere çok erken yaşlarda imza atmaya başladı.
Benim çocukluğumda origami programları vardı TRT'de. Biz TRT çocuğuyuz ve cumartesileri origami programını böyle sabırsızlıkla beklerdik. Ben o origami programında el sanatlarına çok fazla düşkünlüğüm vardı her alanda ve o çocuk halimle origami programlarında yaptığımız figürleri minyatürize kağıtlar hazırlardım. O minyatürize kağıtlarla o figürleri tekrar minyatür haliyle yapıp takılara dönüştürürdüm. Tabii o zaman malzeme yok. Hani o takıya dönüştürdüğünüz origami figürünü nasıl takacaksınız, bir küpe ya da kolye yapacaksınız? Bütün harçlıklarımla giderdim mağazalardan replika takılar satın alırdım ve bu replika takıları eve gelir gelmez acele bozar, <laughs> işte parçalarını ayırır. Onların teknik malzemelerini kendi yaptığım takılar için teknik malzeme olarak kullanırdım. Küpe ise askısını, işte neyse yani detay, kolye ise zincir parçasını falan gibi öyle kendi ürettiğim takıları takardım. Bu hiç bitmeden devam etti. Eğitim hayatı boyunca ortaokul oldu, lise oldu, üniversite oldu, hep devam etti. Ve bugün buralara kadar gelmesi çok normal. Ege Üniversitesi'nde konservatuvarda çalgı yapım okuduğum bir dönem var. Ve orada da öğrendiğim şeylerin, çalgı yapım atölyelerinde öğrendiğim şeylerin, işte babamla geçirdiğimiz atölye yolculuklarında hep işte uğraştığım şeylerin hepsi, hepsi kuyumculuktu benim için. Ve adım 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 bugün baktığımda ve hikayemi geriye doğru sardığımda neredeyse meslekte 25 yıla yaklaşıyorum. Hepsi buna hizmet eden yapı taşlarını oluşturuyor.
Mücevher, aksesuar ve çeşitli kolektif koleksiyon çalışmalarının yanı sıra diplomatik hediyelik eşya üretimleriyle müzeler için replikasyon çalışmaları yapan Yücel, sanatını kültürel mücevhercilik olarak tanımlıyor.
Kuyumculuk çok kadim bir meslek. Yani baktığınızda o kadar fazla branş var ki bu branşların her birine bir ömür yetmez. Ve meslektaşlarımız tabii ki çeşitli branşlar seçiyorlar ve o branşın, o alanın içinde hepimiz bir armoniyle birbirimizle etkileşim halinde çalışıyoruz. Ve fakat kuyumculukla uğraşırken bütün ömrünüzü sadece zanaat tekrarıyla da geçirebilirsiniz. Bu kadim ve çok büyük dünyanın bir parçasında da hayatınızı kazanarak, ekmeğinizi kazanarak yaşamınızı devam ettirebilirsiniz. Ama ben bir minyatür heykeltıraş gibi sanat disiplininde olmayı seçtim her zaman.
Suzi Dilara Yücel'in son koleksiyonu Cumhuriyet'in 100. yılında 100 parça Ay Yıldız, Türkiye'nin bağımsızlık yolculuğunu simgeleyen Ay Yıldız motifleriyle bezeli mücevherlerden oluşuyor.
Pergelimin sabit ayağını Mustafa Kemal Paşa'nın duruşu gibi bir tanıma koydum ve bugünün bizine hani hediye edecek, bugünkü bizlere ve yarına dönük ve aynı zamanda da evrensel olabilecek eserler ortaya çıksın istedim. Çünkü Ay Yıldız evrensel bir motif. Ay Yıldız bütün kültürlerde, bütün coğrafyalarda rahatlıkla benimsenebilecek ve estetik tarafıyla kabul gören bir sembol. Yani asırlardır mücevher kültüründe de böyle. Victorian dönemde de muhteşem ay yıldızlı mücevherler var, objeler var. İşte Osmanlı'da da var, Selçuklu'da da var. Yani kültürler arası geçişte çok evrensel ve kapsayıcı. Ben de sanatçı kimliğimde evrensel ve kapsayıcı bir tavır sergilemeyi tercih ediyorum. Hem apolitik bir karakterim var, hem herkese açık bir yüzüm ve kalbim var. Çünkü biz bu kültürde kapalı çarşı ruhuyla da yaşıyoruz. Mesela çok eski Ermeni ustaların, yani bugün emekli olmuş veya vefat etmiş Ermeni ustaların sözüdür. Büyük ustaların. Bu meslek bu caminin gölgesi altında yapılır derler. Nuruosmaniye Camii'ni kastederek. Burası bu anlamda çok füzyon ruhlu bir nokta. Ben de böyle bakıyorum. Eserim de bu perspektifle ortaya çıkıyor.
Kültürel mücevher sanatçısı Suzi Dilara Yücel, Nuruosmaniye'deki atölyesinde öğrenciler yetiştirmeye, üretmeye ve sanatını dünyaya tanıtmaya devam ediyor.